Hello everyone. Herkese merhabalar. Evet sevgili kuzucuklar, bu videomuzda sizlerle birlikte hangi sayfadayız? Bilen var mı? Hatırlayan var mı? Evet, sizlerle beraber page yirmi iki yani sayfa yirmi ikideyiz çocuklar. Evet, bu sayfada ne yapıyoruz? Bakalım part five, bölüm beş. Sing the song diyor çocuklar. Şarkı söyleyeceğiz. Evet, bu bölümde şarkı söyleyeceğiz. İkinci ünitemizde ne yapıyorduk çocuklar? Tanışıyorduk, kendimizi tanıtıyorduk. Değil mi? Onunla ilgili bir şarkımız var. Şarkımızı ilk kez dinleyelim, birinci kez dinleyelim. İkinci kez anlamaya çalışalım. Üçüncü kez videoyu geriye alalım bu arada. Üçüncü kez anladıklarımızı söylemeye çalışalım. Biz de söylemeye çalışalım. Dördüncü kez tavsiyemdir. İsteyen yapabilir. Burada geçen, şarkıda geçen sözleri bir kağıda veya defterinizde yazmaya çalışın bakalım. Yanlışlarınızı, doğrularınızı ilerleyen sayfalarda kontrol edebilirsiniz çocuklar. Haydi bakalım. Bu arada Melike Nur ve Mehmet Akif de yanımızda. Haydi, haydi bakalım. Are you ready?
Yes.
Hazır mısınız? Şarkımız geliyor.
Page twenty-two. Five. Sing the song.
What's your name? My name's Jay. How are you? I'm great today. Nice to meet you. Hello, Sophie. How are you? Fine, thanks, Adam. How are you? I'm great, thanks. Hi, what's your name? I'm Lily. How are you? I'm okay, thanks. Nice to meet you. What is your name? My name's Jay. How are you? I'm great today. Nice to meet you. Hello, Sophie. How are you? Fine, thanks, Adam. How are you? I'm great, thanks. Hi, what's your name? I'm Lily. How are you? I'm okay, thanks. Nice to meet you.
Evet, şarkımız bitti. Aklınızda neler kaldı çocuklar? Sizin bir şeyler kaldı mı?
What's your name?
What's your name? Evet, senin adın ne? Başka? Neler kaldı aklımızda?
How are you?
How are you? Ne demekti how are you?
Hmm, nasılsın?
Nasılsın demekti. Evet çocuklar, bu şarkıyı dediğim gibi videomuzu geriye alarak birkaç kere daha dinleyebilirsiniz. Şimdi bizler hemen part six'e bakalım. altıncı bölümdeyiz. Introduce yourself and your friend to the class. Diyor ki çocuklar, kendinizi ve arkadaşınızı sınıfa tanıtınız diyor çocuklar. Örneğimizi okuyalım. Hello, merhaba, I am Ayşe. Ben Ayşe. This is Hasan. Bu Hasan. Hasan da ne diyor? Hi. Hadi biz de kendi aramızda yapalım mı çocuklar? Mesela ne diyeyim ben? Hello, I am Feyzanur. Ben Feyzanur. This is Mehmet Akif.
Bu Mehmet Akif. Mehmet Akif, sen de hadi bize bir selam ver.
Hi.
Çok güzel.
Ben de Melike Nur.
<laughs> Şimdi Mehmet Akif, buradaki örneği sen arkadaşlarına yapabilir misin? Mesela Me- Melike Nur'u tanıt en sonunda.
Hello. I'm Mehmet Akif.
Hı hı.
This is Melike Nur.
Melike Nur, sen de merhaba de.
Merhaba.
Hello, hi diyoruz değil mi? Evet çocuklar, bu örneği böyle kuklalarımızı konuşturarak da yapabiliriz evde. Hadi yapalım. Hello.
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 What's your name?
My name is Mehmet Akif.
My name is Melike Nur.
Siz bana sorun.
My name.
What's your name?
My name is FeyzaNur. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Çok güzel. Hadi bakalım, goodbye.
To meet you too. Bye.
Goodbye.
Bir şey daha soralım. Nasılsın? Nasıl soruyorduk İngilizce'de?
How are you?
Çok güzel. I am great. Thank you. Haydi.
Goodbye.
Goodbye. Evet çocuklar, hemen gelelim yedinci bölüme.
Bye.
Herkes bakıyor mu? Listen and repeat diyor çocuklar. Dinle ve tekrar et. Haydi bakalım çocuklar. Açalım kitaplarımızı. Page twenty-three, yirmi üçüncü sayfadayız. Ne yapacakmışız? Dinleyip tekrar edeceğiz. Are you ready? Hazır mısınız çocuklar?
Yes.
Yes.
Haydi bakalım.
Page twenty-three. Seven. Listen and repeat.
Good morning, Rocky.
Good morning, Rocky.
Good afternoon, Adam. Good afternoon, Lily.
Good morning, Adam.
Good evening, Mum. Good evening, Lily.
Good evening, Mom.
Good night, Rocky.
Good night, Rocky.
Evet sevgili kuzucuklar, ne yaptı burada? Ne, neleri ta-, e, tekrar etmemizi istedi bizden? Neleri tekrar ettik?
Hmm. Good morning. Good afternoon.
Çok güzel.
Ee, good evening. Yok.
Evet çocuklar, bakalım birinci resme. Evet, burada ne yaptı?
Ha, evet, good evening.
Kız uyandı. Uyanınca birbirimize ne söyleriz?
Hmm. Good. Good morning.
Good morning.
Evet, good morning. Good morning, günaydın demek çocuklar. Haydi birlikte tekrar edelim. Good morning.
Morning.
Good morning.
Good morning.
İlerleyen sayfalarda yazılışlarını da göreceğiz. Şimdi göstermiyorum. Haydi bakalım, burada da bakın öğleden sonra olmuş. İyi öğleden sonraları nasıl söyleriz biliyor musunuz?
Good afternoon.
Good afternoon. Good afternoon. İyi öğleden sonraları. Haydi bakalım, akşam olmuş, kız eve gelmiş. Ne deriz?
Mm, good evening.
Çok güzel. Bakın burada birazcık kopya da var. Eve gelmiş, yani good evening değil mi? Eve gelmiş. Good evening, iyi akşamlar. Ve son olarak gece yatarken ne diyoruz çocuklar?
Good night.
Good night, iyi geceler, good night. Siz de bu şekilde tekrar edebilirsiniz. Haydi bakalım.
Nine.
Eight, sekize bakıyoruz çocuklar. Listen and tick, dinle ve tik at. Haydi bakalım, are you ready? Hazır mısınız? Geliyor videomuz.
Yes.
Eight. Listen and tick.
Good morning, Ant. Good morning, Grasshopper.
Evet çocuklar, ne dedi? Hadi kim söyleyecek bana?
Morning. Good morning.
Good morning dedi değil mi? Good morning ne demekti?
Hmm.
Günaydın. Bakın bakalım hangisinde günaymış? Bunda olmasın.
Hmm.
Bak yataktan yeni kalkıyor değil mi?
Hmm.
Sabah yedi. O zaman buraya tik atıyoruz çocuklar. Haydi bakalım birinci tikimizi attık. Haydi dinlemeye devam edelim.
Good afternoon. Good afternoon.
Ne dedi çocuklar?
Good afternoon.
Good afternoon. Aferin size. Good afternoon hangisi olabilir? İyi öğleden sonraları demekti. Hangisi olabilir çocuklar?
Güneş havada.
Bakın. Güneş tam tepede. Good afternoon. İyi öğleden sonraları. Devam ediyoruz.
Good evening. Good evening.
Good evening dedi çocuklar. Ne demek good evening?
Hmm, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hangisi olacak? Bakın bakalım. Şu mu? Artık yorulmuş eve gidiyor değil mi? Good evening. Son olarak bakalım hangisi kaldı?
Good night. Good night.
Evet çocuklar, ne olacak? Kim söyleyecek?
Good morning, Grasshopper.
Oy, ses gitti. Good night dedi değil mi çocuklar? Good night. Hangisi olacak? Son olarak gece olmuş. İyi geceler. Good night. Bu sayfaları bu şekilde yapıyoruz sevgili kuzular. Diğer ders videomuzda görüşmek üzere. Hepinize goodbye.
Goodbye.